Salvete discipuli et discipulae. Bugün Latince Havariler Kredosu'nu işleyeceğiz. Hristiyanlığın yani ilk erken e, inanç kredolarından birisi bu. İznik Kredosu'ndan da öncedir bu. Bu sebeple çok önemlidir. Şimdi Havariler Kredosu'nun özelliği bunun şey olmaması. Yani Hazreti İsa'nın uluhiyetine yer vermiyor olmasından kaynaklanıyor. E, bugün bunun gramer açıklamasını yapacağız. E, kelime şeyini de yapacağız. Bugün <laughs> oğlum Yekta umarım e, durur. O da benle. Annesi sporda olduğu için ben ilgileniyorum kendisiyle. Değil mi oğlum? Okey, başlayalım. Symbolum Apostolorum e, da deniliyor. Yani sembol olarak da isimlendiriliyor bu. İstiyorsanız bir okuyalım. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, yanlış et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Yani çok basit aslında. Latince çok basit bir şekilde hızlıca bunu yapabiliriz. Deneyelim. Şimdi ilk şeyini yapalım. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae. Bakalım anlamına. Credere, credo, crediti, creditum, inanmak demek. İnanmak demek. Burada tabii ki o olunca birinci şahıs oluyor. Deus Dei Tanrı biliyoruz artık ama şu önemli. İnden sonra arkadaşlar akusativus geliyor. Yani neye inanıyorsak inandığımız her şey akusativus olacak. Yani bu ne demek? Bu şimdi inanç esası olduğu için e, bu Havariler Kredosu bol bol şey yapacağız. E, burada akusativus'u göstermiş ol, olacağız. Mecburuz yani bunu yapmaya. Şimdi bakalım. Deum Patrem, e, pater, patris masculinum baba. Burada da yine babaya demek. Yani baba tanrıya inanıyorum. Omnipotens, omnipotentis, her şeye gücü yeten. Burada da omnipotentem gelmiş bakın. E, burada da akusativus gelmiş. Neden? Sıfatlar e, bağlı oldukları isimlerin halini alır, cinsiyetini alır, değil mi? Sayısını alır, hepsini alır. Okey, creatorem, e, bu da creator, creatoris, masculinum, yaratıcı demek. Creatorem de yaratıcıya. Yine bakın akusativus gelmiş. In olduğu için, unutmayın. In olduğu için akusativus geliyor burada. In creatorem de e, yaratıcıya. Caeli et terrae, caelum caeli arkadaşlar gök, caeli bakın ikinci halden de belli. Genitif şey, e, genitivus göğün. Göğün yaratıcısına, et terrae da terra terrae femininum yeryüzü dünya, yani dünyanın yaratıcısına ve göğün yaratıcısına inanıyorum. Devam edelim.
Et in Jesum Christum filium eius unicum Dominum nostrum. Ve başka neye inanıyoruz? E, Filius filii oğul, e, işte, işte İsa Mesih'e inanıyorum her ikisi de. Hem Mesih hem İsa'nın ikisi de akusativus gelmiş. Filium oğul, e, eius onun oğlu anlamına geliyor. Şimdi unicum önemli. Bu da benzersiz, eşsiz, tek gibi anlamları var. Yani e, onun, yani Tanrı'nın, eius dediği Tanrı, Deus yani. Onun tek biricik oğluna iman ediyorum diyor. Dominum nostrum, Dominus Domini masculinum efendi. Kimin efendisi? E, nostrum bizim. Bizim efendimize de iman ediyorum. Bakın bu da akusativus gelmiş. Devam okuyalım. Qui conceptus est de Spiritu Sancto natus ex Maria Virgine. Qui buradaki Arapçanız varsa ellevi var ya. Ellevi conceptus est. Ki o ne yaptı? E, hamile bırakıldı. Conceptus est. Burada P P P gelmiş. Yani pasif hamile bırakıldı. D kim tarafından? D'den sonra arkadaşlar ablativus gelir. Spiritus Sancto, Spiritus Spiritus masculinum, ruh, nefes, rüzgar gibi anlamları var. Bu da ruh ile. Ee, burada işte ruh ile hamile bırakıldı. Nasıl bir ruh? Kutsal. Kutsal ruh tarafından. Sanctus Sancta Sanctum. Bu da Sancto da akkusativus hali olduğu için ikisi de uyumlu. Yani kutsal ruh tarafından hamile bırakıldı. Natus ex Maria Virgine. Ee, burada natus doğdu demek. Aslında us P P P oluyor ya. Bu da i, or e, falan bunlar e, deponens olduğunu gösteriyor. Biliyorsunuz yani artık tekrar etmeye gerek yok. Ex de e, den, burada da ex'ten sonra da ablativus gelecek tabii ki. Maria Virgine, Virgine de bakire demek veya işte genç kız demek. Genç veya bakire Meryem tarafından doğdu. Yani ondan doğdu. Yanlış dedim yani. E, Bakire Meryem'den doğdu. Devam edelim. Passus sub Pontio Pilato crucifixus mortuus et sepultus. Şimdi passus e, burada acı çekmek demek. Pati patior passusum e, de, dediğinizi duyar gibiyim. Ne bu? Deponens tabii ki i ile bittiği için kökü. Değil mi? Deponens yani pasif değil aktif çekeceğiz. Acı çekti. Kimin altında? Sub altında demek. E, Pontio Pilato e, bu da şey işte Pontio Pilato altında acı çekti. Crucifixus burada yine P P P pasif geldiğini görüyoruz. Ee, şey haça gerildi. Mortuus bu da yine P P P ama deponens öldürüldü değil öldü. Öldü. Et sepultus da bu da yine P P P ve defnedildi. Kökü şöyle sepelire, sepelio, sepelivi, sepelli, sepultum defnetmek anlamı var. Yani haça gerildi, öldü ve defnedildi. Devam okuyalım. Descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis.
Descendere, descendo, descendi, descensum kökü arkadaşlar inmek. Ad inferos e, yeraltı dünyasına inecek burada. I iste it arkadaşlar burada perfect olduğunu gösteriyor. İndi. Ad doğru, inferi, inferorum, bakın sadece çoğulu var bunun. Yeraltı dünyası, cehennem, ölüler diyarı gibi anlamı var. Tertia die resurrexit. Üçüncü demek. E, üçüncü gün ne yaptı? Dirildi. E, resurrexit. E, burada da şey e, i iste it perfect hali olduğunu görüyoruz. A mortuis. Nereden dirildi? Ölüler, ölülerden dirildi. Burada ölüler. Mortuus morti masculinum ölü. E, ablativus pluralis ölülerden. Devam okuyalım. Ascendit ad caelos sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis. Ascendit ad caelos yükseldi nereye? Caelos göğe. Göğe yükseldi. Okuyalım şeyin köküne bakalım. Ascendere, ascendo, ascensi, ascensum. Yukarı çıkmak, yükselmek, ascendit de yükseldi. Ad caelos göklere. Caelos burada os olduğu için arkadaşlar çoğul. Çoğul. Ben daha demin yanlış dedim herhalde. Göklere yükseldi. Sedet de şimdi bu önemli arkadaşlar. Oturuyor. Şimdiki zaman. Sedet şimdiki zaman. Yani göğe yükseldi geçmişte. Şimdi oturuyor. Şimdi oturuyor. Nerede? Tanrı'nın sağında oturuyor. E, ad dexteram Dei Patris e, yani e, baba Tanrı'nın sağ demek. Dexter, dexterae, femininum sağ demek. E, Deus Dei Tanrı, Tanrı'nın sağına oturdu. Baba Tanrı'nın sağına. Burada Patris de genitivus gelmiş, yani Dei'ye bağlı. Baban şey işte baba Tanrı'ya, baba Tanrı'nın sağına anlamına geliyor. Omnipotens, omnipotentis, bu da çok İncil'de karşılaştığımız bir şey. Her şeye gücü yeten demek. Bu da sıfat uyumu var. Bu da genitivus gelmiş Patris gibi. Yani baba her şeye gücü yetiyormuş. Inde venturus est judicare vivos et mortuos. Bu venturus'ta çok karşılaşmadık Latince derslerimiz, Latince derslerimizde. E, venturus P P, P P A değil P F A, yani futurus, gelecek zamandan bahsediyor. Yani gelecektir. Et venturus est, oradan, e, oradan gelecektir. E, burada e, partizip futur aktif diyoruz buna. Judicare ne için gelecek? Hüküm vermek için. Judicare, judico, judicavi, judicatum, yargılamak için, hüküm vermek için. Vivos et mortuos, yaşayanları ve ölüleri, ölmüş olanları yargılamak için. Her ikisi de akusativus gelmiş. Credo, şimdi yeni bir cümle başlıyor. Yeni bir pasaj, paragraf diyelim. Credo in spiritum sanctum. İnanıyorum kutsal ruha. Şimdi köklere bakalım. Credere, credo, crediti, creditum, inanmak. Ee, spiritus, spiritus masculinum, ruh, e, nefes, rüzgar. In spiritum da ruha. Yine burada bakın in geldiği için akusativus kullanıyoruz. Ruha inanıyorum. Nasıl bir ruh bu? Sanctus, sancta, sanctum, kutsal. Spiritum burada arkadaşlar e, akusativus geldiği için bu da ne yapmış? Akusativus gelmiş.
Devam edelim. Sanctam Ecclesiam Catholicam. Şimdi sadece e, işte Tanrı'ya, İsa'ya değil, kutsal ruha değil, bir de neye inanıyoruz? Sanctam Ecclesiam Catholicam. Katolik, kutsal Katolik kilisesine iman ediyorum. Sanctus Sancta Sanctum kutsal demek, Ecclesiam'da kilise veya topluluk, Katolikam'da evrensel veya Katolik. İşte kutsal Katolik kilisesine de iman ediyorum. Sanctorum Communionem. Başka neye iman ediyorum? Communionem cemaat, e, aziz, azizlerin cemaatine, azizlerin cemaatine iman ediyorum. Azizin tekil hali Sanctus Sancti masculinum, aziz kutsal kişi. Sanctorum da burada e, azizlerin anlamına geliyor. Communio, communionis femininum, cemaat, topluluk, birlik. In communionem de birliğine. E, yani ne demek bu? Azizlerin birliğine, azizlerin cemaatine iman ediyorum. Başka neye iman ediyoruz? Remissionem peccatorum, e, günahların ne olmasına, affedilmesine. Günahların affedilmesine. Bakın çoğul gelmiş. E, ve genitivus ol, olduğu için günahların diyorum. Remissio remissionis femininum, affetme, gevşetme, bağışlama gibi anlamı var. Affedilmesine inanıyorum. Peccatum peccati, günah, e, günahların e, bağışlanmasına. Başka neye iman ediyorum? Carnis resurrectionem, e, şey ölülerin dirilmesine veya işte bedenin dirilmesine. Caro carnis femininum, beden, et parçası demek. Carnis ne? Bedenin. Burada genitivus gelmiş. Resurrectio resurrectionis femininum, ayağa kalkmak, diriliş. In resurrectionem de dirilişine. Yani bedenin dirilişine iman ediyorum. Vitam aeternam, e, yaşama. Nasıl bir yaşam? Aeternam'da aeternus, aeterna, aeternum, ebedi. Ebedi yaşama arkadaşlar iman ediyorum. Her ikisi de akusatifus gelmiş. Amen diyoruz. Arkadaşlar çocuk bunalmaya başladı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Sağ olun.